Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere dikenli kabak, yani rodos kabağı da dedikleri bu kabakların kızartmasını yapacağım arkadaşlar. Daha önce bunun bir faydalarına dair video paylaşmıştım. Onu da sağ üst köşeye veya yoruma, açıklama kısmına yükleyeceğim. Orada faydalarına detaylı olarak bakabilirsiniz. Bu kabakları şu şekilde iç tarafını sizlere göstermek istiyorum. Bazılarına böyle taze ise minicik çekirdek oluyor. Bazı türlerinde de çekirdeği büyük oluyor veya üzerinde dikenler oluyor. Görüntü olarak hepsi birbirine benziyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde çekirdeğinden çıkararak güzelce kabuğundan soyup patates gibi dilimliyorum. Bunun turşusunu, salatasını, yemeğini yapanlar, hatta çiğ olarak tüketenler de var. Tadı kelek, acur, patates, salatalık gibi, yani bunların karışımına benzeyen bir tadı var arkadaşlar. Çiğ olarak alışmamışsanız fazla tüketemiyorsunuz. Ama kızartmasını yaparsanız kızartmasının tadı bana patlıcan gibi geldi arkadaşlar. Bunu şimdi güzelce kızartacağım. Domates soslu ve sarımsaklı yoğurt soslu olarak iki farklı çeşit yapacağım. Öyle tüketeceğiz. Bunların faydalarını arkadaşlar internete dikenli kabak faydaları yazarsanız bulabilirsiniz. Veya dediğim gibi benim videomu izleyerek tüm detaylarını öğrenebilirsiniz. Üzerine ekleyeceğim domates sosu için 2 adet domatesin kabuklarını güzelce soydum. Buzluk kısmından çıkardığım sarımsakları bu şekilde buzdolabında sarımsaklarımı muhafaza ediyorum. Buzluk kapları çok elverişli oluyor veya pet şişe kullanabilirsiniz. Güzelce blenderdan geçiriyorum bunları. Dilerseniz siz bunun rendesini de yapabilirsiniz. Bu şekilde daha kolay olduğu için ben blenderdan geçirmeyi uygun gördüm. Sos tavama birazcık kekik, birazcık kırmızı toz biber, birazcık da tuz ekleyerek güzelce sosumu kısık ateşte pişiriyorum arkadaşlar. Suyunu çekene kadar görüntüsü ve kıvamı değişecek piştikçe. Bu şekilde güzelce karıştırdım. Kenardan da 4-5 kaşık yoğurduma 3 sarımsak rendesi ilave ederek güzelce akışkan kıvamı gelene kadar karıştırıyorum. Yani yapması gerçekten kolay. Dikenli kabağı bir de bu şekilde deneyin arkadaşlar. Dediğim gibi bunu salatada, melemende, çiğ olarak tüketen var, turşusunu yapan var. O kadar faydaları var ki yani bunu neden daha önce keşfetmedim diyeceksiniz. Eğer bunun fidanını yetiştirmek istiyorsanız, yani büyütmek istiyorsanız sadece bir adet çekirdek veya bir tane diken kabağı bulmanız bile yeterli. Toprağa koymasanız bile kendiliğinden kabağı içindeki çekirdeği yeşil filiz veriyor. Yani asma yaprağı gibi böyle yayılıcı bir türdür. Yani yetiştirilmesi de hiç zorlanmazsınız yani. Bir defa diktiğinizde o sadece asma yaprağı gibi, yani asmalar gibi İlerler, büyür. Birçok da diken kabağı meyvesi verir yani. Öyle bir tane iki tane de vermez. Hatta nereye koyacağınızı şaşırırsınız. Bu şekilde bir tarafına domates sosumu, bir tarafına da yoğurdumu ilave ettim. Zaten tek tek yapacaktım. Patlıcana benzetmemin sebebi de piştikçe küçülüyor olması arkadaşlar. Küçüldükçe ben de tek tabakta bu şekilde görsel olarak sizlere sunmak istedim. Sormak istediğiniz soru varsa bana yine yorum kısmından yazabilirsiniz. Diken kabağı faydaları, bilgilerine dair videoyu da açıklama kısmına yükleyeceğim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.